Arkadaşlar nereye geldik? Konya Tropik Kelebek Bahçesi'ne geldik. Şimdi burayla ilgili bir çekim yapacağız. Şurayı bir göstermiş olalım size. Oradan tekrar içeriye gireceğiz. Nereye geldik? Şurayı bir çekeyim ben size ve buradan girişe doğru gidiyoruz. Böyle bir park. Parkın girişi böyle. Ama yani Konya'yı gezdiğimizden beri e, hep birbirimize itiraf ediyoruz. Gerçekten Konya Belediyesi gayet iyi çalışmış arkadaşlar. <laughs> Şaşkınlıkla onu kabul etmek zorunda kaldık. Yani insanlar bir şekilde şehire e, katkı sağlamışlar ve birçok şey yapmışlar. Şöyle bir giriş var.
Oo.
Yani burası da ücretsizse Konya Belediyesi benden bayağı bir puan toplamış <laughs> olacak. Yani şehirde ücretsiz lavabolar, şeyler insanlar için yapılmış. Yani gerçekten şaşkınlıkla
Oo, içerisi.
baktık, yani şaşkınlıkla takip ediyoruz.
Şuradan mı geliyor? Ha.
Hoş bulduk.
yüz elli liraymış girişi.
Evet. Burası e, ücretliymiş arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle bir şey yapmış bulunacağız. Bilet alacağız. Müze kart geçmiyor değil mi burada? Müze kart geçmiyor. Ödememizi ödememizi yapıyoruz. Kartla ödeme yapabiliyoruz.
Tabii ki.
Kartla ödememizi yapıyoruz. Şu şekilde.
Bir kişi mi?
İki kişi.
İki kişi.
Ama bir kişi olur çekin.
İki kişi.
Ben ayrı ödeyeceğim.
Tamam. iki yüz elli T L.
Ödememizi yaptık. Ve
Şu sizin biletiniz.
üzgünüm arkadaşlar, ücretsiz değilmiş. Konya Belediyesi puan kaybetti.
Var.
Şuradan içeriye girişe başlıyoruz.
iki yüz elli T L ödeme yaptıktan sonra bu şekilde bizi nemli bir hava karşılıyor ve yukarıda kelebekler bir şekilde uçuşuyorlar.
<laughs>
Onlar için doğal bir ortam oluşturulmuş kelebekler için. Burada e, farklı şeyleri var. Şurada bir tane kelebek var. Onu size yakından göstereyim. Evet.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Böyle bir burası gayet nemli. Ee, onların doğal yaşam için bir ortam oluşturulmuş kelebekler için. Ee, çünkü gerçekten e, havası biraz farklı ve buradan çok çeşitli kelebekler var.
Kelebek var diyor.
Kelebek bahçesinde
Abla.
Nasıl dokunmayayım? Kendi eline yani.
Abla. Abla. Ama dilini dilini değdirmiyor.
böyle
Elini Bunlar mı çalışıyor ya? Neden çok?
üreme ve çoğalma alanları muhtemelen burada kelebeklerin burada böyle bir nem ve ısı e, şeyi var, göstergesi var. Şöyle sizlere göstermiş olayım. Bu sağlanmadığı sürece burada kelebeklerin doğal yaşamı olmayacaktır diye düşünüyorum. Evet, böyle bir doğal ortam oluşmuş.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Puan olacak mı acaba?
Bu konuyor konuyor. Çocukların ellerine konmuşlardı. Kelebekler çok insancıl.
Dokunmayın diyor ama.
Böyle konabiliyorlar.
Korkmayın.
Ee, şöyle bir tropik bahçe oluşturulmuş. Kameralar. Tek on beş
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Çok hoş, enteresan bir doğa ortam oluşturmuş. Keyifli bir yer. İlk kez böyle bir alanda ben de bulunuyorum. Sizlerle paylaşmış olalım. Kelebeklerle konabiliyorum. Kelebekle uçuyor. Arkadaşlarımın yanında rengarenk çok tatlı kelebekler var.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Çok hoş renkleri var. Dans ediyorlar.
Kanatları şöyle yaklaştırayım size. Çok mükemmel renkler, desenleri falan var. İç kısmı daha farklı. Onu rahatsız etmiyoruz. Şöyle biraz daha yaklaşalım.
Kelebeklere dokunmayınız.
Ve uçuyoruz.
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Tam şeyinde duruyor. Gözlüğünde. Gözlüğünü çek.
Çeksene, çeksene resmi. Evet. Kelebek de şu anda gözlüğüne konmuş
Dur şu fotoğrafını da çekeyim sana.
vaziyette.
Tamam. <laughs>
Kelebekler beni e, sevdi.
Ben seni sevdim ama.
Ben de kelebekleri sevdim.
Kelebeklere dokunmayınız.
Şurada
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
beslenme alanları var sanırım. Oraya da uzatıyorum kameramı şöyle bir topluluk halinde duruyorlar. Şurada sanırım lavra halleri, şey halleri falan var. Şöyle burada lavradan nasıl oluştuklarını, üredikleri yerler buralar sanırım. Bu şekilde. Tekrar şuradan kameramızı uzatıyorum. Burada muhtemelen toplu halde duruyorlar. Besleniyorlar sanırım. Burada bir karpuz kabuğu var. Oradan
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
tekrar her yerde böyle e, ısı ve nem e, saatleri, sayaçları var. Oralardan e, şeyin genel alanını, e, peki doğal yaşamlarını oluşturmaya çalışıyorlar ve başarılı olmuşlar.
Burada nemlendiriyorlar. Şu anda buhar, su buharı püskürtülüyor. Ortamdaki nemi oluşturmak için. Şurada gene e, yaşamları sona ermiş olan kelebekler.
Kocaman ha. Muazzam.
Böyle karartılmış bir mağara vari bir yerden geçiyoruz. Muhtemelen birazdan gezimiz sona erecek diye düşünüyorum. Çünkü orada ışık bir şekilde gözüküyor. Burada yine böyle çok enteresan bir kelebek.
Yine bir kelebek var. Size yakından göstermiş olayım. Şurada yine bir tane kelebek. Onları rahatsız etmeden çevrelerine dolaşıyoruz. Yerde gene böyle kelebekler var. Bu şekilde. Onları basmamak için dikkat ediyoruz. Burada.
Tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Bakıyor acaba? Evet, evet.
Hmm. Ha, yakınlaştık. Şunu mu kelebek? Ha,
Diğeri ölmüş sanırım.
Ne kadar, nereye gidiyoruz?
Gel buradan. Bakabiliriz bu tarafa. Efendim abi.
Bunlar gerçek değil mi?
Kelebeklere dokunmayınız.
Bitkilerin birçoğu gerçek.
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Ve burada gezimiz farklı bir yeri. Gene üreme alanları sanırım buralar. Burada böyle bir papağan varmış. Şimdi papağana yaklaşıyoruz. Ee, papağan ee, kakadu. Sanırım kakadudur. Ee, şöyle biraz daha yaklaşalım. Evet. Sizlere selam diyor.
Kaçıyor.
Kaçıyor.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Seni kovalayacak ha.
Sizi rahatsız ettik ama sizlere görüntü almak için. Şurada sanırım yine böyle, evet, oradan bize yine bakıyor. Evet, papağanımıza yaklaşıyoruz.
Tamam ya yaklaşma artık.
Biraz daha yaklaşıyoruz. Papağan. Kuku. Bak. <laughs> O da kelebeklerden rahatsız oluyor.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Artık daha fazla rahatsız etmeden papağanın yanından ayrılıyoruz. <laughs> Yoksa bizi dövecek papağan. Yine burada <laughs> çağırıyor. <laughs>
Larvalara bak.
Bunlar e, lavralar. Bunlardan bu şekilde oluşuyor kelebekler.
Şu an çalıştırırken orada arkadaş şey yandı. Onu gösterelim de götürdük, acayip götürmüşken kamyonu gösterelim, aklımız kalmasın.
Evet, papağanla son bir kez daha vedalaşacağız. Şöyle yakından bir görüntü alıyoruz.
Kelebeklere dokunmayınız.
Ya
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Hadi gidiyoruz. Kelebek müzesi var şurada.
burası çıkış mı orası?
Motor arıza için
Çıkış mıydı orası?
Tek yön zaten.
Ha.
Şimdi burada yalanlarından hayvan kelebeklerden.
Kelebekler çıkmasın diye böyle zincirler falan yapılmış. Şurada da kelebeklerin yaşam döngüsüyle ilgili bir şeyleri var. Onları da şu şekilde göstereyim sizlere. Şu şekilde şöyle yaşam döngüsü bu şekilde oluşuyor. Kelebeklerin.
Bu şekilde bir yavrulardan oluşuyorlar. En son hali bu. Bu şekilde bir oluşumu bu şekilde gelişiyor. Evet. Burada gene bir böcek sineması varmış. Böcek sinemasına şöyle bir uğrayacağız. Muhtemelen böceğin hikayesini anlatıyor burada. Böceği kendi haline bırakıp biz de çıkıyoruz. Kelebek sınıflandırması diye bir alan var burada. Böyle. Bu şekilde. Neymiş? Kelebek dairesi demiş. Böyle bir kelebekler gene buralarda. Zar kanatlar diye kelebekler.
Burada genelde arı ile ilgili
Arı var.
tanıtımlar var.
Arı var var.
Bu şekilde. Böyle görseller konulmuş. Tabii çocukların ilgisini çok fazla çekiyor bunlar. Karınca yuvaları. Böyle.
Kelebeğin ismi Pipili. Kelebeğin ismi neden Pipili? Oha, orada da bir tane var. Burada kelebek kanatları var. Orada da bir tane var. Çok tatlı. Orada da var.
Burada gene bu tarz görseller konulmuş.
Şuradan bir şey çıkmaz İnşallah.
Burada çeşitli böcekler dondurulmuş halleri bu şekilde.
Market.
Kıl kanatlarmış. Şurada da peygamber develeri var. Burada görsellerini falan oluşturmuşlar. Şurada e, dondurulmuş halleri var. Şurada animasyonlar yapılmış. Sanırım dolaştık ve çıkışa doğru gidiyoruz.
Burada böyle bir satış alanı oluşturulmuş. Market tarzı. Müzeyi çıkmış bulunmaktayız. Ve burada gezimizi
Bilmiyorum oğlum. Öğretmen de yok bizimkiler.
gezimizi burada.